E, tek kişi isterse direkt ismini yazacağız ama bir padoğa birden fazla kişi isterse kura çekeceğiz. Bu şekilde padok çekilişlerimizi ta- taleple bulunan vatandaşlarımızın sayısına göre e, kurasını çekip sahiplendiriyoruz.
Şu anda hayvan pazarında <clears throat> çadırlarımızdan çok memnunuz. Başkanımızdan Allah razı olsun.
Burada daha hesaplı mal satıyoruz. Ama kurban kesici vatandaşlarımızı da tabii ki buraya teşvik etmelerini bekliyoruz. Çadır yerlerine geldiği zaman, belediyenin bize verdiği hizmetlere geldiğimiz zaman biz bin katlı memnunuz. Ama vatandaştan da buraya gelip kurbanlarını buradan almaları lazım. Köylerde, çiftliklerde daha pahalı alıyorlar. Biz burada daha ucuz satıyoruz.
Şimdi de
Beklentimiz başkanımızdan da her şey çok güzel.
Leo.
Bir eksiğimiz yemliklerimiz. Yemliklerimiz de kurulursa çok memnunuz. Kurban satışı için bütün müşterilerimizi kurban pazarına bekliyoruz. Hesaplı bir şekilde hayvanları satacağız.